Beşiktaş'ın göz bebeği süper yıldızı Sergen atlara ve at yarışlarına olan tutkunluğuyla da sürekli gündemde. Genç futbolcu dördüncü atını da satın aldı. İlginçtir, Sergen yeni atına sürati ve kuvvetiyle sahalarda fırtına gibi esen takım arkadaşı Amokachi'nin adını verdi.
Beşiktaş'ın yıldız futbolcusu Sergen, bir futbol virtüözü. Rakip kalelere attığı şık gollerle tanırız Sergen'i. Ama Sergen'in büyük bir tutkusu daha vardır. O da atlar ve at yarışlarıdır. Genç futbolcunun bir tanesi kendi ismini taşıyan Sergen, Bohem ve Black Bull olmak üzere 3 atı var. Durun durun, Sergen bir sürpriz daha yaptı. Hem de ne sürpriz. Malatya Tarım İşletmeleri tarafından yetiştirilen Safkan Arap taylarının Adana Hipodromu'ndaki satışında Zaman adıyla yetiştirilen tayı beğenen Sergen bu tayı 9 milyar 100 milyon liraya satın aldı. Tabii ki Sergen'in sürprizleri bununla da bitmedi. Aldığı Zaman isimli tayın ismini değiştirdi ve taya hızlı ve çabuk olması nedeniyle takım arkadaşı Amokachi'nin ismini verdi. Evet, yanlış duymadınız. Sergen'in artık bir de Amokachi'si var. Artık sahalardaki çabuklukları ve golleriyle tribünleri ayağa kaldıran Sergen ve Amokachi bundan sonra hipodromlardaki izleyicileri ayağa kaldıracaklar. Şimdiki merak konusuysa Sergen'in bundan sonra alacağı ata hangi arkadaşının ismini koyacağı.